Arkadaşlar şu benim arabayı bir çekelim ya. Külüstürden artık inşallah bugün bu yaptıracağız artık bunu inşallah.
Kerem, Kerem, Kerem.
Heh.
Ya sen çiftlik işleriyle falan mı uğraşıyorsun?
Yo, çiftliğim falan yok benim ya, çiftlik işleriyle uğraşmam ne oldu ki?
Arabanın her tarafına inekler, keçiler hani bilmem neler yapmış yani.
Allah belanı vermesin. Onlar pas lan pas.
Pardon, çok özür dilerim.
Çok özür dilerimmiş. Neyse çekici gelsin şu arabayı çeksin hadi artık götürelim şunu tamirciye.
Kerem kardeşim bu araba adam olur mu ya?
Sonunda dişimize göre bir usta bulduk. Efendim reis?
Bu araba adam olur mu ya?
Vallahi inşallah olur. Artık yapacağız bir şeyler.
Ya bence hani bak benim görüşüm bundan arabayı bırak doğru dürüst e, tekeri yapılamaz bunu yani. Çok fazla şey. Gidik yani araba ölmüş Kerem.
Ya sen bırak oğlum, sen bırak. Benim bunu götürdüğüm adamlar bunu deli eder. Mert.
Arabayı indiriyor.
Kardeşim u- ustan burada değil mi?
Buyur Kerem abi. Yok ya, onun bir işi çıktı da. Ben bakarım.
Ulan ulan arkadaş. Neyse kardeşim.
Ya ben.
Senden ricam bu arabayı iyice bir adam edin. Bunu etse etse Soysal Usta adam eder dedik, getirdik gene kendisine. Kendisi bana demişti bu arabayı benden başka kimse adam edemez diye şakalaşmıştık. Ben de inat ettiydim ama harbiden de öyle oldu. Bakalım bu arabayı yani pasını alabilirse demek ki ustaymış diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Gerçekten başka bir şey demiyorum.
Abi gözün arkada kalmasın.
Senin adın ne ufak?
Gözümüz gibi bakacağız.
Dükkanın içerisinde boş müsait yerin varsa şu arabayı da içeri alalım da ön takımlardan ses geliyor. Buna da bir bakın.
Hangi araba reis seninki ya?
Tamam abi, ben bakarım.
Şu M dördü alalım içeri.
Oo, seninki bu mu ya? Bunu Borusan'dan mı aldın acaba? Sıfır mı aldın? Plaka milaka yok.
Aydan daha yeni çıkardık. Daha yeni aldık ya. Stok hiçbir şey yapmadık arabaya. Bir yazılım at.
Belli belli. Cam gibi ya. Kaporta zaten parıl parıl duruyor. Acaba bizim iş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam da abi, dur orada abi.
Ne,
Bak hareket etme. Dur abi bekle.
ne oluyor lan?
Abisi. Bekle.
Ben arabayı gördüm. Vallahi gözlerine inanamayacaksın.
Bu mu?
Evet abi. Niye şaşırdın ki?
Yok, bu defa gerçekten dalga geçiyorsunuz oğlum. Oğlum buna inanmam mümkün değil.
Yok abi vallahi bu.
Çünkü ben sana kartal vermiştim. Şahin şeklinde bu. Şahin'in.
Abi gel bak dükkanı dolaşalım. Gel arkaya bak vallahi başka araba yok. Şu B M W var bir tek.
Oğlum nasıl olur? Lan nasıl olur lan oğlum, bu nasıl iş lan? Lan oğlum bak şaka yapmayın.
Abi gel.
Selamünaleyküm.
Ana! Oğlum böyle bir şey olamaz. Ne bu lan?
Nasıl Şahin'e çevirdiniz oğlum?
Valla çok zordu. Hani ben de yardım ettim biz bir zaman sonra ama bayağı zorlandım.
Oğlum adam kasayı kesip fantazi yapmış ya.
Ya Soysal abi yapmış işte ya.
Bu ne oğlum?
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm selam, aleyküm selam Enes. Görüyor musun arabayı?
Yeni mi aldın?
Yeni almadık. Bu o eski gördüğüm bir külüstür vardı ya. Onun yeni hali bu.
Şaka yapıyorum.
Onun yeni hali.
Bu mu?
Aynen.
Agam bu usta ne yapmış ya? Kesmiş, biçmiş.
Ya ust.
Helal olsun.
O ruhsatta kartal, gerçekte Şahines.
<laughs> Şahin. Bir de
Bu zamana kadar hiç Tofaş'a binmedim. Ama hani anlamam da ama helal olsun yani. Hiç anlaşılmayacak gibi yapmış. Baksana orijinal gibi duruyor. O değil be Kerem. Bir şey soracağım ya.
buyur reis.
Ne diyorsun? Toplar mı usta bize de bir tane?
Vallahi inşallah toplar reis. Gel bir bakarız duruma göre. Ben ben görüşürüz.
Oo Kerem hadi ya.
Bir bakalım.
Nasıl? Oo oğlum koltuğa yapıştım lan.
Oo abi Tesla'da bu kadar ciddi yemiyoruz abi, bu ne ya?
Oo ışıklarda duralım. Hocam G.
İvmelenmesi çok iyi.
Araçta G kuvveti var. Bak gaza bir koydum. Çekici kayboldu. <laughs> Kartalı gidip de Şahin'e dönüştürmek nedir be? Sen nasıl bir çılgınsın? Nasıl bir kralsın? Tabi arabamızda ufak tefek sıkıntılar da yok değil. Şimdi aracımızın motoru ile ilgili ufak tefek sıkıntılar var ama hadi hayırlısı, şu anda arabadan çıkamıyorum yani. Öyle ki zevk veriyor bana. Bu arada bizim Uğur'u da arayayım da neredeymiş bir öğreneyim. Çalıyor.
Alo.
Alo lan neredesin Uğur?
Ya Kerem'im hiç sorma. Karakoldayım ya.
Hayırdır ya, ne karakolu ya?
Ya biliyorsun işte polislerle başımız belaya giriyor. Bağladılar arabayı.
Abo şu an müsaitsen geleyim karakola alayım seni.
Ya gel gel vallahi ben müsaitim.
Hemen geliyorum kardeşim, hemen geliyorum. Hadi Allah'a emanet. Oğlum sizi bulana kadar ne çektim? Neredesiniz siz ya?
Ya hiç sorma Kerem'im ya. Bir ekmek alalım diye dışarı çıktık.
Heh.
Polisler direkt bağladı arabayı. İşte onu almaya geldim.
Allah Allah, nasıl bağladılar ya? Arabam burada senin.
Hiç
Ha gerçi bağlı. Anladım.
evet. De. İnşallah alacağız arabayı şimdi.
E tamam bakalım hele sen komiserle o zaman bir konuş. Ödemen gereken harç parası, ceza, cart curt var, onları da söyle. Arabayı al o zaman, aldıktan sonra karakolun önüne gel. Hadi bekliyoruz biz Muhammed'le.
Tamam. Tamam.
Hadi bakayım. Şu aracımı atlayayım. Hafiften bir arkaya alayım bunu. Oğlum Muhammed, karakolun önünde fazla kaput maput açma, gel. Gel. Polislere nispet yapar gibi. Nerede kaldı bu çocuk ya? Kafamız yandı sıcaktan. Aha. Beyler kafeye son gelen hesabı öder. Hadi eyvallah. Ulan.
Ya öyle bir şey mi?
Ulan var ya şimdi bunlar uçarlar arkamdan. Yavaş gideyim de ara sokakta birisine falan çarpmayalım. Şuradan şöyle bir yanımızı döşeyelim hocam. Of pembe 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 pembe. Şunları da bekleyek de. Ortalığı renklendiriyoruz ya. Oo. Bu arabalar ne ya? Alo Uğur, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ya bu mekanın önünde acaba modifiye toplantısı falan var lan. Her yer araba dolu.
Bilmiyorum da bunlar hani lüks arabalar, girmesek mi?
Ya niye girmiyoruz oğlum? Biz orada edebimizle kahvemizi içip kalkacağız. Ne yani Tofaş'a biniyoruz diye yaşamayalım mı?
Tamam girelim o zaman.
Ben arabayı valeye vereceğim yalnız.
Valeye.
He.
İyi ben de vereceğim. Ben de vereceğim lan valeye.
E hadi gel ver o zaman. Ben şöyle durayım. Bunlar ne gülüyorlar lan böyle? Neredeydi bu vale? Vale nerede?
Birader.
Arka...
Birader. Açıkta bir şey mi gördünüz de gülüyorsunuz?
Geliyorum.
Açıkta bir şey mi gördünüz de gülüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum değil.
Buyurun, ne vardı?
Ee, merhabalar. Siz vale misiniz?
Evet öyleyiz.
Evet.
Ben aracımı valeye verecektim de.
Maalesef alamıyoruz.
Buyurun efendim. Konu neydi?
Alamıyor musunuz?
Evet alamıyoruz. Yer ç- dolu olduğundan. Yerler dolu olduğundan.
Buyurun efendim. Konu neydi?
Yo arkadaş valeymiş de siz de valesiniz galiba. Yer dolu diyor yani. Aracımızı vermek istiyorduk ama.
Yer dolu diyor ya. Üzgünüm efendim ama yani böyle kötü tarz arabaları alamayız. Patronumuz kızıyor.
Allah Allah. Bak ya.
Kerem duydun mu?
Duydum duydum. Bak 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 sen şunlara ya.
Şu,
Sizin bu kötü tarz dediğiniz araçlar var ya, buradaki sağdaki soldaki kaç arabayı tokatlar siz biliyorsunuz mu?
şu pat
O zaman gel yarışalım.
<laughs> Uğur duyuyorsun değil mi Uğur? Kendimize durduk yere rakip bulduk.
kazanırsak ama buradaki bütün arabalar buradan çekilecek, sadece bizim arabalar kalacak burada. Onu da söyleyeyim de.
Tamam anlaştık.
Aynen, bir hafta boyunca buraya Tofaş markalı tüm araçlar gelip duracak.
Tamam.
Ama lüks araba istemiyoruz. Oldu mu?
Tamam kabul.
Tamam, dediğiniz gibi olsun.
E baş tacı o zaman.
Birader bela var oynuyor.
Bela arıyorum birader ya. Gel.
Gel de o zaman senin bir façanı alayım, gel hele gel.
Açın yolu bakayım.
Buyur, buyur.
Açın. Yenge çocukları pistten alalım.
Nerede
Yapacak duman atacak ya. Kırmızı kırmızı.
Evet. Bakalım hangisi alacak. Ulan var ya Uğur. Yarışa yarışa da Porsche mı denk geldin lan? Evet beyler, kuralları açıklıyorum. İki aracımız da yol sonuna kadar yarışacaklar. Yol sonunda iki tane hakemimiz bulunmakta. Tarafsız hakemlerimiz. Üç yarış yapılacak. Üçünde ya Tofaş tarafı yani biz kazanacağız ya da siz kazanacaksınız. Böylelikle en önemli ödül olan saygınlığı kazanacağız. üç, iki, bir, başla. Porsche biraz geçten kalktı ama oğlum bizim Uğur'u daha baştan alıştı adam. Ulan alışta nedir? Kalkışta adam daha pert etti. Ulan, ulan. Ne oldu kardeş, ne bakıyorsun?
Kardeş.
Heh?
Kardeş bizi kimle yarıştıracaksın ya?
Ya kardeş, bu el aldınız diye üstüme gelmeyin. Aha geliyorlar. Oo lan beni çarpacak.
Oo.
Uğur kim aldı yarışı lan? Güzel bir haber ver.
Ya son anda son anda o aldı ya.
Lan deme lan, deme lan. Lan var ya, işe bak ya. Gülmeyin lan siz de gevrek gevrek. Şimdi ben sizle görüşeceğim.
Support'un geçtim
Hazır mısın kardeş?
Hazırım biraderim benim. Kim kimi yenerse hadi bakalım.
Atıyorum yarışı.
Güzel bir şov yapayım. Dur başlatma. Bir teker ısıtalım, öyle değil mi? Kalkışta pati olmasın diye. Şöyle bir şeklimizi koyalım. Hop şöyle ileri vitese.
Isıt ısıtabildiğin kadar ısıt kardeşim benim.
Oh, tamamdır. Evet ben hazırım birader. Vitesim birde.
Golf biraz da istersen öne gel. Eşitlik sağlansın.
Gerek yok gerek yok kardeşim, zaten yeneceğim ya. Geçsin önden.
Tabi tabi.
Tabii. üç, iki, bir, başla.
Oğlum bu nasıl bir gidiş lan? Oğlum bu nedir lan? Buna uçak motoru mu takmış lan bu? Okey oğlum, kesin bu arabada bir hile hurda bir şey var. Benim arabayı alması neredeyse imkansız. Kesin bir hile hurda bir şey var bu işin içinde. Ben bu yarışı saymıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşınız da bahsettiği gibi Golf motoru yok. Adamda T J Z Supra motoru vardı. Doping vardı. Gelsin aracı inceleyin, görün.
Tamam.
Ben bu hareket size yakış. Aa bak kendisi de geldi.
Motoruna bakalım. Ali gir.
Ne oluyor lan, herkes arabanın etrafında.
Ya ne oluyor?
Ali aç bakayım kapıyı. Bir bakalım.
Aç bakayım kaputu. İn bakalım aşağı sen bir.
Biz bunca zaman beraber yiyip beraber içtik kardeşim. Ben arabada öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Ayıp olmadı bak.
Gördünüz mü T J Z'yi?
Ayıp oluyor.
Gördünüz mü? Niye açmıyorsunuz?
Ayıp oluyor.
Tabii.
Ali ayıp olsun kanka.
Gel lan buraya.
Lan nereye gidiyor lan bu?
Lan.
Adamın gidişine bak. Ulan ulan ulan. Hani arkadaşlar?
Kardeşim WhatsApp grubundan çıkarın Ali'yi. Bir daha bizim ortamımıza gelmesin. Buluşmalara, fuarlara çağırmayın.
Abi çağırmayın da beni o adamla kapıştırıyorsunuz, bir de daha gevrek gevrek gülüyorsunuz. Ben bilmem usta.
Tamam gel bir de benimle kapış kardeşim, gel bir de benimle kapış.
Tamam gel kardeşim.
Üç, iki, bir, başla.
Hoppa, Tofaş Power. Of. Hocam ya nasıl bir arabasın sen ya. Nasıl bir kralsın ya. üç, iki, bir, başlayın. Rüzgar gibi geçtiler ama Supra aldı bile hocam. Bizim Muhammed daha vitesi üçe takamadı. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi oğlum bu yarışı alırsan iş biter.
Beyler,
Hadi oğlum.
hazırsanız yarışı başlatıyorum. üç, iki, bir, başla.